Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda test sunucusundayız ve sizlere Kung Fu Panda etkinliğini tanıtacağım. Etkinlik sonunda test sunucularına geldi ama öyle böyle değil arkadaşlar. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Hemen şu reklamları geçelim. Devamında Luo Yi Collector kostümünü nasıl alırsınız? Onu da anlatacağım arkadaşlar. Hem de uyguna. Şimdi bakın, sol üst tarafta Kung Fu Panda'nın ikonunu görüyorsunuz. İkon bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle tekrar tıklayalım. Etkinliğe bakar mısınız arkadaşlar? Girişi bile çok güzel. Tam böyle yaz mevsimi, yaz havası. Gerçekten çok güzel olmuş. Etkinliğin ana yüzüne baktığımız zaman 1x ve 10x çevirme haklarımız olacak arkadaşlar. 1x günlük yenilenecek, 50 elmasa çevirebileceksiniz. 10x kısmı ise sadece bir kez olacak arkadaşlar. Onda da 500 elmas indirimi olacak. Sonrasında 1000 elmasla çevirmek durumunda kalacaksınız. Sağ üst tarafta zümrüt jetonu var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. 30 tane zümrüt süsü eşittir bir tane zümrüt jetonu. Tıpkı Transformers'taki 30 tane biriktirdiğimiz eşyanın bir jetona dönüşmesi gibi, mantık aynı. O da aynı kostümler çıkarsa diye arkadaşlar. Ekranın sağ alt tarafında etkinlik havuzu var. Oraya tıkladığımız zaman da burada kolektör, epic, spesyal ve diğer eşyaları görebiliyoruz arkadaşlar. Ama şu an etkinlik tam anlamıyla oturmuş durumda değil. Burası donatılacak yani. Kung Fu Panda kostümleri gelecek. Farklı epikler, spesyaller, elitler, değerli kostümler eklenecek arkadaşlar. Sol üst taraftan devam edelim. Sol üst tarafta etkinliğin süresi 41 gün gözüküyor. Böyle uzun etkinlikler geldiği zaman Mobile Legends oyunu ne yapıyor arkadaşlar? Transformers'ta olduğu gibi Kung Fu Panda etkinliğinde de çok büyük bir ihtimalle 3 part olacak arkadaşlar. 3 part çevirme hakları. Detayları tabii ki de ilerleyen süreçlerde sizlere vereceğim. Soru işaretine tıkladığım zaman kurallar açılmıyor. Çünkü daha etkinlik oturmamış dediğim gibi. Sol üst taraftan etkinlik mağazasına bakalım. Kung Fu Panda diye bir sekme var. Bu sekmede Mia Balmont kostümlerini görüyoruz ama burada Kung Fu Panda kostümleri olacak. Ve buraya iki kostümün eklenmesi ne demek biliyor musun? Hani üçüncüsü nerede arkadaşlar? Üçüncüsü nerede? Demek ki Mobile Legends oyunu Kung Fu Panda kostümlerinin bir tanesini beleş vereceği için onu satın alma yerine eklememiş. Biraz mantıklı düşünelim. Yanılıyor da olabilirim ama sizler de benim bu yorumuma hak vereceksiniz. Diğer efektlerin hepsi Kung Fu Panda etkinliğine göre düzenlenecek arkadaşlar. Eşyalar kısmına geliyorum. Burada Kung Fu Panda kostümleri gelecek olan heroların kendilerini görüyorsunuz ve diğer eşyaları görüyorsunuz. Buralarda yenilenebilir arkadaşlar. Özel eşyalar kısmında ise yine Kung Fu Panda yazan yerde olan eşyaları görüyoruz. Ayrıcalık olarak burada Emojiler, stickerlar vesaire var arkadaşlar. Bunlar tamamen Kung Fu Panda'ya göre yenilenecek. Gerçekten güzel bir etkinlik ve şu detayı da unutmayın. Bakın şu sağ üst tarafta ne var? Zümrüt süsü var arkadaşlar. Bu süsler 30 sayısına ulaştığı zaman büyük ihtimalle benim tahminimce zümrüt jetonuna dönüşecek. Öyle bir şey olmazsa da bu süslerle büyük ihtimalle şu mağazadan eşyalar alacağız arkadaşlar. Süsler. Mesela çevirdin, Saber Epic sende var. 20 süse dönüşecek. O süsle birlikte buradan şunları alabileceksin. Örnek veriyorum. Şurayı demeyi unuttum. Sol tarafta çekiliş ödülleri diye bir kısım var. Oraya da tıkladığınız zaman buradan bakın özel eşyaları, ödülleri alabiliyorsunuz. 15 tane yaptığınız zaman şunu ve şunu alıyorsunuz. 25 tane yaptığınız zaman şunu ve şunu alıyorsunuz. 50'de şunu ve şunu. 90'da şunu ve şunu, 120'de de şunu ve şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen uygulamalı bir 1x çevirme yapalım. Bakalım nasıl olacak etkinliğin çevirme mekanizması. 25 zümrüt süsü verdi arkadaşlar. Şu an 500 basmak isterdim ama değmez arkadaşlar. Etkinlik daha oturmadı. Kostüm yok. Boşuna girmesin bize, tamam mı? Şimdi geçelim Luo Yi Collector kostümünü en ucuza nasıl alırsınız onu anlatayım. İlk olarak şuradaki düzenlemelerime bakayım. Bende olmayan bir şey var mı? Bazen oluyor arkadaşlar. Boşuna alıyorum. Tamam, Luo Yi Collector'ı alacağız buradan. Çok güzel. Luo Yi Collector kostümü normalde 6000 küsür elmas ediyor arkadaşlar. Bizim uygulayacağımız bu yöntemle birlikte 3300 elmasa şafak kristaline denk gelecek. Yapmanız gereken şey hemen şu ücretsiz jeton kısmına bakalım. Burada 100 elmas yükle görevi var ya arkadaşlar. Bu görevi yapacağız. 100 elmas yükleyeceksiniz. Burada harcama görevleri var. Marketten bir şey al diyor mesela. Gidip marketten herhangi bir şey almanız gerekiyor. Yani illa para vermenize gerek yok. Elmas harcamanıza gerek yok. Elmas harcamadan mesela şunu almanız bile yeterli oluyor arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Etkinliğe bakalım o görev olmuş mu? Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi bu etkinlikte 100 elmas harcayacağız ve bu görevde yapmış olup şuradan da parçaları toplayacağız. Burada topladığımız parçalarla birlikte hemen toplayalım şunları. Şöyle toplayalım. Topladığımız parçalara baksanıza 345 ve 120 daha alacağız. 460 küsür olacak arkadaşlar. 16 kez çevireceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle 1. Erkenden verirse bir de var ya mükemmel. Şu 2 arkadaşlar. Bakalım burayı geçmiyorum çünkü belki erkenden çıkar. Şu üçüncü çevirme. Şu dördüncü çevirmemiz. Erken ver la. Burada vermesin erken arkadaşlar. Diğerlerinde versin. Beşinci çevirme şu an süper ödül alacağız. Bir de Louis'i veriyormuş direkt. Şans yok ki, vermez ki. Çerçeve verdi. Tamam. Şu an 6 tane çevirme yaptık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şu 7. çevirmemiz. Bak hala topladığımız şeyler bitmedi. Şu 8. çevirme arkadaşlar. Şu an 9'u çevireceğiz. Şu an şafak kristallerini harcamaya başladık. 10.'yu çeviriyoruz.
11.yi çeviriyoruz. Burada var ya, şansım varsa çok erkenden atıyor. 12.yi çeviriyoruz arkadaşlar. 12'de bakalım ne alacağız. Hanabi'nin bunu aldık. O da 50 parçaya dönüştü arkadaşlar. Şimdi elmas harcama görevimiz var ya bizim. Elmas harcama görevimiz olduğu için bakalım var mı, duruyor mu? Şurada bakın. Şu şafak kristal tikini kaldırıyoruz, tamam mı? 130'u verelim buraya arkadaşlar. Bir kere daha çeviriyorum arkadaşlar. Elmas harcayacak şekilde çeviriyorum. Tamam diyoruz. Şu an bir tane görevi tamamladığımız için 100 elmas harcama görevini. Siz burayı daha erken de yapabilirsiniz. Ben unuttum açıkçası yapmayı. Şu an bakın yine aldım ödülümü. Şimdi şunu aktif ediyorum. Çevirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada kaç oldu unuttum ben. Şu herhalde 15. Şu da 16. oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Bundan sonrasını günlük olarak ücretsiz çevirmeleri bekleyip çevireceksiniz etkinlik bitene kadar. Bu şekilde yaptığınız zaman Luo Yi Collector kostümünü maksimum 3300 küsür elmasa şafak kristalini almış oluyorsunuz. Eğer şansınız varsa şöyle çevirme yaptığınız zaman çok erkenden çıkar ve maliyetten daha fazla maliyetten kurtarmış olursunuz ve daha ucuza da alabilirsiniz Luo Yi Collector kostümünü. Ben de bundan sonraki süreçte artık günlük indirimli çevirmeleri yaparak çok uygun bir bedele Luo Yi Collector kostümünü alacağım. Zaten bunun mantığını sizler gayet iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla sözü uzatmaya gerek yok. Umarım video sizler için bilgilendirici olmuştur. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bu videoya bolca like bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.